Merhaba arkadaşlar. Göbek çekimizin ilk videosunu çekmiş bulunmaktayım. Daha önce aslında birkaç tane video çektim ama onların açısı çok hoşuma gitmedi ve açı ayarlayamadım da, öyle bir sıkıntım oldu. O yüzden buranın ışığını ve açısını beğendiğim için artık burada çekmeye karar verdim. Şimdi 18. haftadayız. Yani 4 ay bitti. 5. ayın ilk haftasındayım. Şöyle bir göbek çek yapıyoruz. Biraz yakından yapalım. Şöyle. Bu şekilde göbeğimiz. Yani bayağı çıktı göbek ama tabii dışarıda falan belli olmuyor hala henüz. Çok dar şeyler falan giymem gerekiyor ya da bu tarz elbiseler giyersem belli oluyor. Bu seri böyle bir süre daha devam edecek bakalım. Ufak ufak minik minik böyle videolar çekip paylaşmayı düşünüyorum. Yani rahat geçiyor, bir sıkıntı yok. Çocuğumuzun cinsiyeti belli, adı belli, her şeyi belli. Ama tabii bu videoyu paylaştığım zaman büyük ihtimalle her şeyi paylaşmışımdır. Büyük ihtimalle evet. Her şeyi de biliyorsunuzdur yani. Öyle bakalım, güzel bir serüven olacak galiba. Ben çok eğlenceliyim yani, mutluyum. Güzel geçiyor her şey. Şöyle 4 aylık göbeğimiz. Göbek çek. Şöyle. Diğer videoda görüşürüz. Devam ediyoruz fit çeke. Fit çek değil yani, ne fit çeki? Göbek çek. Şu an 22. hafta bitmiş bulunmakta. Yani ne kadarlık olmuş oluyor? 22 hafta. 5,5-6 falan sanırım. Ay olarak. Yani iyi gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Geçen hafta şeye gittik, ultrasona gittik, detaylı ultrasona. Detaylı ultrasonda da her şey gayet güzeldi. Tipini de görmüş olduk. Yani ben inanılmaz derecede Caner'e benzettim tipini. Yani gerçi herkes ona <laughs> benzetti şu anda. Bakalım gerçekte çıktığında nasıl bir şey olacak. Ama gözüm özü yani o bir siması sanki ona benziyor gibi şu an, şimdilik karnımdayken. Bu arada güncelleme olarak şunu söyleyebilirim. Artık tekmeleri bayağı hissediyorum. Ve hani dışarıdan da bir belli olmaya başladı artık. Onun dışında da anlatabileceğim başka bir şey var mı? Yok. Şöyle bir göbek bakalım. Şöyle. Bayağı da artık göbeğimiz çıktı. Yine önden bakıyoruz. Böyleyiz. Yandan bakıyoruz. Böyleyiz. Artık bakalım diğer bir güncellemede görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Göbek çek devam ediyor. Şu an belki anlamıyor olabilirsiniz. Bir yana döneyim artık gerçek bir göbek. Evet. Artık gerçek bir hamiş göbeği. Şu an 25. haftadayız. Hatta 25 hafta 4 gün şu anda. Yeni bir güncelleme olarak şunu söyleyebilirim. Mide yanmaları başladı. Hatta 2 gün üst üste bayağı bir midem kötü oldu. Mide bulantısı hafif var ama mide yanması daha çok. Ama 2 gün oldu sadece. Sonra geçti. Onun dışında tekmelerimiz devam ediyor. Göbeğimiz büyümeye devam ediyor. Artık tabii ki de hareket ederken falan biraz zorlanmaya başladım. Ama hani gerçekten böyle hamile olduğumu şu 1-2 haftada falan hani daha çok hissediyorum. Hareket olsun, işte göbek, <laughs> gördüğünüz gibi göbek olsun. İşte mide yanmasıdır falan. Ayağıma bir gece bir kramp girdi. Dedim ki Allah'ım ölüyorum galiba dedim yani. O gece kramp girmeleri olsun. İşte gerçek bir hamileliğe devam ediyoruz. Yani çok fazla söyleyebileceğim bir güncelleme yok bu haftada. Haftaya tekrardan bir kontrole gideceğiz bakalım. Artık yani bayağı yolun yarısını falan geçtik yani farkındaysanız. Bende bir tane uygulama var. O uygulamada şey yazıyor. %62'deyim şu anda yani bitmesine az kaldı. Bakalım. Öyle yani. Umarım her şey güzel devam eder böyle. İyiyiz ama. Bir sıkıntımız yok. Tekrardan şöyle bir 25 hafta göbeği böyle. Gerçek bir göbek. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Mutluyum ya. Bu hafta bir mutluluk var bende. <laughs> Artık bir şeyler belli olmaya başladığı için sanırım ben de mutluyum. Öyle yani. Tekrardan 2 hafta sonra falan görüşürüz. Çünkü genelde böyle 2 haftada bir falan çekmeye çalışıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlarım. 30. haftadayız. Şöyle yakından bir göbek çek. Artık kocamanız görüyorsunuz. Bebişko 2 hafta önce 1 kilo 700 gramdı. Bilmiyorum. 2 hafta sonra tekrardan gideceğiz. Bakalım kaç kilo olmuş. Verebileceğim hamile güncellemelerim buzlu su. İnanılmaz bir hareket. Böyle bazen işte şuralarda falan hissediyorum. Böyle eliyle mi artık kafasıyla mı <laughs> ayağı mıdır bilmiyorum.
Böyle bir ittirme, bir çıkma isteğiymiş gibi böyle bazen hissedebiliyorum. Böyle nereden çıkıyorsa oralarda hissedebiliyorum. Bayağı bir ağırlaştık artık. Yani kalkarken, eğilirken biraz zorlanmaya başladım. Ama yine de öyle çok hani aşırı zorlamıyor beni şu anda. Onun dışında başka bir hamile güncellemem var mı bir düşüneyim. Saçlarımı kestirdim. Görüyorsunuz bayağı uzamışlardı ve artık hani kurutması falan çok zor oluyordu. Bebişin gelmesine de az kaldı. O saçla uğraşamazdım gerçekten. O yüzden böyle kestirdim. Bakalım. Güzel de oldu bence yani. Hoş oldu. Böyle hamilelik güncellemelerimiz bu şekilde. Yani en büyük güncellemem buzlu su. Ha, onun dışında başka bir şey var mı? Çabuk yorulma. <laughs> Şu anda da yorulduğum gibi. Başka da düşüneyim. Başka da bir şey yok. Bu da böyle tam anne saçı olmamış mı? Tam anne saçı oldu. İyice moda girdik. Hadi yine iyiyiz. İyice moda girdik. Böyle. Bebişkomuz bu şekilde geliyor. Az kaldı. 30. haftadayız. Bakalım. Yine mümkün olduğunca çekmeye çalışacağım. Çok az çekmişim. Bu da 3. videom. Yani daha fazla çekerim diye düşünüyordum ama hiç çekmemişim. Neyse artık. Bundan sonra böyle işte 30. 32, 34, 36 tarzında çekebilirsem elimde biraz videolar oluşacak inşallah. Böyle inşallah 2 hafta sonra görüşürüz diye ümit ediyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlarım, merhaba, merhaba, merhaba. Görüyorsunuz ki pıtırcık geldi, pıtırcık geldi. Evet arkadaşlarım, göbek çek videomuzun bazı yerlerinde biraz eksiklikler oldu. Böyle. Bazı yerlerinde biraz problemlerimiz oldu. Çünkü bebişimiz erken gelmeye karar verdi. Ve ben son zamanlarda zaten çatlayacak durumda olduğum için çok fazla video falan da fotoğraf bile çekilmek istemiyordum. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Sadece yatmak istiyordum. Ben bu arada kırkımız çıktı. Kırkımız diyorum. Benimki de çıktı yani. O yüzden kırkımız diyorum. Değil mi oğlum? Hi hi hi. Yani sürece zaten daha böyle yeni yeni alıştık diyebiliriz. Değil mi oğlum? Sen de yeni alıştın bence. Biz de yeni yeni alıştık. Daha sonra zaten böyle doğru düzgün bir video çekmek istiyorum. Yani şu anda bu şekilde konuşmam birazcık zor olacak tabii ki de, tahmin ediyor olursunuz ki.
Evet arkadaşlar, daha sonra kısa bir video çekip bu süreci anlatmak istiyorum. Ama henüz öyle bir boşluğum olmadı. Öyle kendimi anca yeni yeni toparlayabildim. Yani bütün ev halkı olarak kendimizi anca toparlayabildik. O yüzden daha sonra bir video çekeceğim. Bu böyle göbek çekin son videosuydu. Arada keşke o artık çok böyle göbeğimin çıktığı kısmı da çekebilmiş olsaydım isterdim ama çekemedim. Ne yapalım, kısmet böyleymiş demek ki. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim için güzel bir anı oldu. Yani bu video sadece YouTube'a atmak için değil, benim için aslında bir anı. O yüzden yani bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.